Sevgili dostlar, yaz tatili geliyor. Belki aranızda yeni sistemler toplamak isteyenler olabilir, kasaya karar veremeyenler de olabilir. Size bir kasa göstereceğim. Gerçi Türkiye'ye gelmesi epey vakit alır ama yine de aklınızda dursun çünkü gerçekten yeni nesil, güzel bir kasa. Thermaltake'in V390 Air modeli. Bir markanın kasa konusunda uzmanlaştığını anlamanın en kolay yollarından birisi ne biliyor musunuz? Bir model yaptığı zaman, envai çeşit rengi oluyor. Bakın burada da tek bir model değil. Yani asıl işi kasa olmayan markalar, sadece güvenli alanda kalıp, siyah renk gibi alışıldık renkleri sunarken Thermaltake gerçekten her zaman farklı renkler yapmayı seviyor. Benim buradaki favorim sarı ama rengi bir tarafa bırakalım. Kasadan biraz bahsedelim. Birincisi dual camber denilen iki odalı bir mantığa sahip olması. Neden bahsediyoruz? Sistemin temel bileşenleri burada. Anakart, ekran kartı, sıvı sol ama kasa yana doğru uzuyor çünkü yan tarafta bir oda daha var. O odada ne var? Güç kaynağı var. Niye böyle bir tasarım yapılıyor? Çünkü güç kaynağı sistem yük altındayken en çok ısınan bileşenlerden bir tanesi. Ve genelde kasalarda güç kaynağı altta oluyor. Peki altta olmanın sorunu nedir? güç kaynağı ısı ürettiği zaman ısınan hava ne oluyor? Yükseliyor. Yükseldiği zaman ne oluyor? Güç kaynağının içerisinde üstünde ekran kartı. Onun üzerinde işlemci var. Dolayısıyla güç kaynağının yaymış olduğu ısı ekran kartı ve işlemcinin de daha çok ısınmasına seviyet verebiliyor. İşte dual chamber dediğimiz iki odalı mantıkla termal tek bunu bertaraf etmeye çalışıyor. Başka neyi var? Kavisli bir camı var. Ben bunlara biraz akvaryum benzetmesi yapıyorum. Çünkü üstten yandan baktığınız zaman çok güzel bir şekilde iç dünyasını görebiliyorsunuz. Hele ki bütçenizi veriyorsa termal tekin boyasını diğer renkli bileşenleriyle zengin, zenginleştirdiğiniz zaman içerisi adi tabi bunda parka benziyor. Nereden bakarsanız bakın hep farklı renkleri görebiliyorsunuz. Gerçekten güzel bir ambiyans ortaya çıkıyor. Önde bir meş panel var. Meş panel tabii ki hem estetik açıdan belli oranda destek sağlıyor ama daha bize hava sirkülasyonuna katkı sağlayan bir özellik olarak ortaya çıkıyor. Bununla birlikte kurulu olarak iki tane CT120 fan geliyor. CT120 fanlar Termaltek'in ürün gamındaki en yüksek performans fanlar olmasa bile endüstri içerisinde gerçekten yani performans olarak iyi fanlardan biri olarak düşünebilirsiniz. Hem standart ATX hem de daha farklı boyutlu kartlarla da ekran kartlarını kullanabiliyorsunuz. Piyasada satılan ekran kartlarının tamamıyla kullanabilirsiniz. Hatta ve hatta kablo kontrolünü isim veren ve kabloları arka tarafa taşıyan yeni nesil bazı ana kartlar var ya işte onlara da destek veren bir formu var. Ve arzu edenler tabii ki muhtemelen opsiyonel olarak gelecektir ama isterseniz içerisine bir ekran koyarak ekran donanımı ile birlikte sadece batmakla yetinmeyip sistemin nasıl gittiğini de kasa içerisinde takip edebilirsiniz. Üstünde ayo, portları var. Kasa üzerinden yine çok sayıda USB bağlantısı, ses bağlantısı da gerçekleştirebiliyorsunuz. Ama en önemli özelliğim çift oda mantığıyla güç kaynağını sistemin sağ tarafına taşıması dolayısıyla güç kaynağına çıkan ve ısınarak ekran kartı ve işlemcide ısı toleransını artı daha doğrusu ısı stresini artıran o riski bertaraf eden bir kasa gibi düşünebilirsiniz. Yani bir yandan şık bir yandan da performansa katkı sağlayan bir özelliği var. Bu şekilde özetlersem sanırım yanlış olmaz.